Güzel.
Ninja.
Ver. Hadi. Allah Allah Allah. Bas. Güzel. Çek. Güzel. Hiç durma. Süper. Tamam o zaman siz önden gidin. Bu hadi bas. Güzel lan çek. E, ayağımı oturtayım, bas. Tamam bas. İyi misin? İyi misin? Çok ani durdun oğlum. Dört piston fren var bisiklette. Niye duruyorsun? Hayır yapma bunu bak. Alt derece almak istemiyorum kimseye. He? Düşüreyim mi? Çok güzel ama be yaylanması. Çekeyim mi tekere? Çekeyim mi? Gelir mi?
Oğlum. Çok şey lan. Gördüğünüz gibi burada Marzocchi'nin şoku var. Boxer maşa takmış. dört piston frenler. İşte Spike Spoon'un çemberleri falan böyle tatlı bir makine toplamış. Şimdi buradan atlayacaklar. Ben de bunları çekeceğim. Ondan sonra beraber atlayacağız. Hadi bas. Git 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 koş. Gel. Gelip yapmadı bu kimse. Böyle bir Aurora var arkadaşlar da X'e. dört jampa çevirmiş. Elinden geldiğince bir şeyler yapıyor. Öyle. Şimdi devam edeceğiz. Bazı yerler var, oraya gideceğiz. Hadi bakalım. Hazır mısın Emir? Bas. Bas Emir, bas bas bas. Tamam gel. Biri mi var? Tamam. Kur'an bas abi. Bianchi bas. Arkadan Emir bas. En arkadan sen gel kanka. Tamam Emir bas. Onlar açılıyor bas. Kapatmadan yolu bas. Bas Emir bas bas. Hiç fren yapma. Oh. Uh.